Sevim Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Damla sen de hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Maşallah. Şimdi 117 kiloyla 2 ay önce tüp mide ameliyatı yaptık.
Evet hocam. 118'lere yakındık hocam.
118. Evet.
100'lere yakın.
Anne kız aynı gün ameliyat ettik.
Aynı gün oldu.
Mide %75 oranında küçültüldü ama sağlıklı bir mideniz var artık.
Evet.
Gereksiz büyümüş kısmını aldığımız için her şeyi yiyebiliyoruz değil mi?
Hocam yani 2 gün sonra tam 2 ay olacak.
Hı hı.
18 kilo verdim ben.
Hı hı.
Damla da 17 kilo verdi.
Evet. Olmuyor ki. Kıyafetler olmuyor.
Olmuyor.
En iyisi neyi bulursam onu giyeyim moduna giriliyor.
Olmuyor. Aynen aynen.
Hocam öyle değil. Her şeyi giyebiliyorum artık.
Ya bu yaşta tansiyonu çıkmış.
Evet.
Kilosu.
Evet.
Skolyozdan eklem ağrıları var. Yani omurga eğriliğinden dolayı ağrıları var.
Evet.
Tiroid rahatsızlığı var. Yani daha 25 yaşında, yani 25 yaşında bu rahatsızlıklar üst üste falan. Biraz şanssızmışsın ama şansını ne yaptık?
Çok şanslısın.
Geriye döndürdük. Daha şanslı bir hayat inşallah seni
Aynen.
İnşallah.
bekliyor.
İnşallah hocam.
Çünkü kilo verince o ağrıların da gidecek. Daha sağlıklı bir günlerin olacak inşallah.